Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler lila, sarı, koyu pembe ve yeşil. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Yükleyeceğim en yeni videolardan bildirim almak için kanalıma abone olup zili aktif olarak işaretlemeyi unutmayın. Tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. Ben model bezime iki sıra zürafa yaptım bu şekilde. Yeşil ipimi alıyorum. 13. zürafaya ipimi düğümlüyorum arkadaşlar. Arada bir zürafa bırakarak ikinciye ipimi düğümlüyorum. Bir yuva oluşturuyorum. Çok büyük olmayacak şekilde. Tekrar yaptığım yuvaya geri dönüyorum. Ve yapmış olduğum yuvanın içine toplamda 8 kirpik yapıyorum. İlk kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğimi yaptım. Ve diğerlerine geçiyorum. 4 kirpik yaptım. 6 kirpik oldu. Toplamda 8 kirpik yaptım. Tekrar model bezimin tersini çevirdim ve ilk yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Her kirpiğin üzerine birer zürafa yapıyorum. Çok büyük olmayacak şekilde minik zürafalar yapıyorum. Zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. 3 oldu. 4 5 oldu.
6 oldu ve sonuncu zürafamı yapıyorum. Toplamda 7 zürafa yaptım. Tekrar ön kısmını çevirdim ve yapmış olduğum ilk zürafanın içine giriş yapıyorum. Kenar kısmına bir kirpik yaptım. Tekrar diğer zürafalarıma eksiltme işlemini uygulayarak devam ediyorum. Bu sıraya da aynı şekilde eksiltme işlemi yaparak toplamda 6 zürafa yaptım. Tekrar arka kısmını çevirdim ve zürafama giriş yapıyorum. Kenar kısmında bir kirpik oluşturdum. Tekrar zürafayla devam ediyorum. 5 zürafa yaptım. Çevirdim. Tekrar kenar kısmına bir kirpik yapıyorum. İlk zürafama giriş yapıyorum. Zürafayla devam ediyorum. Eksiltme işlemini uygulayarak 4 zürafa yaptım. Tersini çevirdim. Kenar kısmına yine aynı şekilde bir kirpik yapıyorum. İlk zürafama giriş yaparak zürafayla devam ediyorum yaprağıma. 3 zürafa yaptım. Çevirdim. Tekrar kenar kısmından bir kirpik yapıyorum. Ve zürafayla devam ediyorum. 2 zürafa yaptım. Tersini çevirdim. Kenar kısmından bir kirpik yapıyorum.
Ve dibine bir zürafa yapıyorum. Son zürafamı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Yapmış olduğum son zürafanın içine bir sık iğne yaparak giriş yaptım. Ve toplamda 4 kirpik yapıyorum içine. İlk kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğimi yaptım. Üçüncü kirpiğimi yaptım. Dördüncü kirpiğimi de aynı şekilde yaptım. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Yaprağım bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Kalıp gibi durdu. Ön kısmındaki çiçeğin yapımına geçiyorum. Model bezimi aldım. Şu kenar kısmındaki zürafalarımdan her iki tarafa ipimi düğümleyerek devam edeceğim arkadaşlar. Yaprağımı ters yatırdım. Tekrar zürafamın kenar kısmından ipimi düğümlüyorum. Ve arada bir zürafa bırakarak diğer zürafama kenar kısmından ipimi düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Küçük bir yuva yaptım. Tekrar yapmış olduğum yuvaya geri dönüyorum. Yapmış olduğum yuvaya toplamda 5 sinek kanadı yaparak devam ediyorum. Kirpiğimi yaptım. Yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Ve tekrar yuvama geri dönüş yapıyorum. İpimi düğümleyerek ilk sinek kanadımı yaptım. Diğerlerini de aynı şekilde devam ediyorum. İkinci sinek kanadım bitti. Üçüncüye geçiyorum. Tekrar kirpiğimi yaptım. Yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümledim. Ve tekrar yuvama giriş yaptım. Üçüncü sinek kanadım bitti. Dördüncü sinek kanadımı yapıyorum. 4 sinek kanadı oldu. Köşesine son olarak 5. sinek kanadımı da yapıyorum.
Toplamda 5 sinek kanadı yaptım. Fazla ipimi makas yardımıyla kesiyorum. Tekrar elimle yaprağımın ön kısmına doğru çevirdim. Bu şekilde oldu. Son olarak modelimin ön kısmındaki kirpikleri yapacağım. Burada olduğu gibi. Model bezimi aldım ve yan yatırarak sarı ipimi de aldım. Şu ara kısmındaki kirpiğe ipimi düğümlüyorum. Tekrar zürafamın üzerine toplamda 3 kirpik yapıyorum. İlk kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğimi yaptım. Ve üçüncü kirpiğimi aynı şekilde yapıyorum. Toplamda 3 kirpik yaptım. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben ütüsünü de yaptım. Severek yapılabilecek güzel bir model. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.